Şimdi ahireti sevmek, cenneti sevmek başka bir şeydir. Kalbini onlardan temizlemek başka bir şeydir. Kalbini dünyada onlardan temizlemiş olman, onları hiçbir şekilde istemediğin anlamına ya da onlara hiçbir şekilde saygı duymadığın anlamına veya onlara saygısızlık ettiğin anlamına gelmez. Bu ikisini birbirine ayırt etmek gerekiyor. Çünkü Allah katında öyle makamlar vardır ki sizler o makama ulaşamadığınız için o adamları anlayamazsınız. Ve bilmeden, tanımadan etmeden kafir dahi diyebilirsiniz. Sapık diyebilirsiniz. Mesela bir insan düşünün, cenneti, ahireti, hani nasıl diyeyim sana, ikinci plana koyuyor. Birinci planda ne var? Allah var. Zaten olması gereken budur. Önce Allah. Bu cennete veya ahirete hiçbir şekilde bağlılık duymadığı anlamına gelmez. Eğer hakir görürse onları, onları aşağılayan sözler söylerse, onlarla hiçbir şekilde benim işim yok derse o zaman tamam. Ama ilk başa Allah'ı koyarsa, benim gayem, varlığım sadece Allah'tır, onun dışındakileri düşünmüyorum derse bu küfür veya şirk olmaz arkadaşlar. Evet. Bazı adamlar vardır, Allah'a aşıktır. Allah'a sevgi muhabbeti olan insanlardır. Geceleri karanlık bir odaya çekilip saatlerce tefekkür ederler. Onun için siz de düşünün. Acaba benim anladığım anlamda değil de başka bir anlamda bu kişinin söylediği sözün bir anlamı var mı? Adam Allah yoktur demiyor. Adam İslam yok demiyor. Adam peygamber yok demiyor. Ahireti inkar etmiyor. Siz ahireti inkar ediyor anlayabilirsiniz. Cenneti küçümsemiyor, o yoktur demiyor. Siz öyle anlıyorsunuz. Bu şekilde anlayan insanların akıllının seviyesinin, nefsinin suçudur. Adamın değil. Mesela biri size dese ki ben sizi çok seviyorum ve size aşığım. Ve bu kişinin kalbinde sizin malınız, mülkünüz olduğunu bilseniz bu sizi mutlu mu eder? Yoksa başka şeyler mi düşündürür? Hem sizi çok seviyorum diyor, hem kalbinde sizin malınıza ve mülkünüze gözü var. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Siz kalkıp demez misiniz? Madem kalbinde sadece ben değil de malım mülküm var. Böyle şey olur mu? Kalpte bir kişiye sevgi olur. İki kişiye değil.
Mesela Allah bir rivayette şöyle geçiyor. Hazreti Peygamber Ali'ye diyor ki radıyallahu anh, Allah'ı seviyor musun? Evet ya Resulallah. Nebisini seviyor musun? Evet. Eşini seviyor musun? Evet. Çocukları seviyor musun? Evet. Peki ya Ali, hepsini bir kalple nasıl yapıyorsun diyor. Hazreti Ali de diyor, cevap veremiyor. İlk başta cevap veremiyor, gidiyor Hazreti Fatıma'nın yanına. İşte ona böyle böyle anlatıyor. Hazreti Fatıma ona diyor ki Allah'ı kalbinle seveceksin. Nebi'yi aklınla. Eşini nefsinle, çocukları şefkat ile. Ha. Evet, bazı adamlar vardır Allah'a aşıktır ve bu adamlar kalbinde sevdiğinden başkasına yer vermezler. Kalp Allah'ın evidir. O kalbi onun dışında ne kadar çok şeyden temizleyebilirsen, arındırabilirsen o kadar iyidir. Bunun içerisinde dünya da olur, ahiret de olur. O kalpte sadece ev sahibi olmalıdır. Kalpte ne dünya ne ahiret, sadece Allah olmalıdır. Kalp tahtır. Ancak bir sultan oturur, o sultan ise Allah'tır. Evet, kalbini dünyadan da ahiretten de temizlemek lazımdır. Bakara suresi 222. ayette ne diyor? Allah temizlenenleri sever. Evet, dünya bir istektir, ahiret de bir istektir. Allah adamları ise istek ve arzularından kaçınırlar. Dünyadan geçmek, dünyadan vazgeçmek de bu şekilde mümkün olur zaten. Sadece seninle olmayı isteriz derler. Sevgiliyle olmak. Bir sahabenin Resulullah dediği gibi. Ya Resulallah, sizin cennetteki makamınız yüksek. Ben ise o makamda değilim. Ben orada sizi göremeyeceğim için çok üzülüyorum diyor, ağlıyor. Resulullah da ona diyor ki çok ibadet et ve unutma ki kişi sevdiğiyle beraberdir. Evet, bazı insanlar dünya ve ahiret isteğini kalbinden çıkarırlar. O kalbini sadece Allah'a verirler. Boşuna mı diyoruz hasbunallahu ve ni'mel vekil? Allah bana yeter. Cennet bana yeter demiyoruz. Veyahut da ahiret bana yeter demiyoruz. Sadece Allah. La havle ve la kuvvete illa billah diyoruz. O hariç her şey dünyada, ahirette mahluktur. Hazreti İbrahim hastalandığında bana şifa veren sensin diyor. Şifa veren elmadır, armuttur, ilaçtır, bitkidir demiyor. Bu sevgi işin içine girdiğin zaman, kudret içine girdiğin zaman vesileler devre dışı bırakılmalıdır. Ne kadar devre dışı bırakır sadece Allah dersen o kadar tevhid olursun. Evet. Bazı insanlar var. Gözü bizimle sizin gibi Allah'ın malını mülkünü görmez.
Dünyada onun malını mülkünü, ahirette onun malı mülküdür der. Hem Allah'ı seviyorum diyecek hem gözü onun ahiretinde cennetinde olacak. Bakın buradaki husus dünya gözünün ahirette ve cennette olması. Yoksa onları hakir görmesi değil, haşa ve kella. Allah'ın vaadidir. Bunu kimse inkar edemez. Bunu kimse ben istemiyorum diyemez. Ama ilk başta istediğin Allah olmalıdır. İlk başta Allah'ı istediğinde onları atmak zorundasın. Ne kadar atarsan o kadar iyidir. Bunda bir beis yoktur yani. Kiminin kalbinde dünya, kiminin kalbinde ahiret, kiminin kalbinde dünya ve ahiret, kimisinin kalbinde de sadece Allah vardır. Bazı sözler derindir. O sözlere, ilimlere ermeyen ancak kalkıp sapık der, kafir der. Der de der. Ama bak Allah ne diyor ayetinde? İşte onların ilimde erişebilecekleri seviye budur. Şüphesiz Rabbin yolundan sapanı da iyi bilir. O hidayette olanı da iyi bilir diyor. Necm suresi 30. ayette. <clears throat> Evet, düşünün. O ulaşamadığın ilim nedir acaba? Nasıl bir şeydir? Eğer ulaşırsan sana sapık derler, kafir derler. Adamın biri Müslümanların taptığı benim ayağımın altındadır diyor. Hemen ne anlıyorlar? Hakaret etti Allah'a, küfür etti diyorlar, öldürüyorlar. Sonra biraz aklı çalışan biri diyor ki hele gidin bakın, ayak yerine bakın ne çıkacak. Gidip bakıyorlar, altınlar para çıkıyor. Adam orada başka bir şey kastetmiş. Anlamış ki ben bunu söylediğim zaman bunlar anlamayacak. Demiş, öldürmüş. Ondan sonra da bu ortaya çıkmış. Bu olay bazılarına işte ışık olmuş. Bazıları bundan bazı hikmetler çıkarmış. Kendini ahiretten çıkaran, kalbinden çıkaran, cennetten çıkaran, sadece Rabbine veren kişiler vardır. Birçok ayete bakın. İyi bakın cennetle ilgili. Ayette onlar cennettedir buyurur. Ama bir de Enfal suresi 4'e bak. İşte gerçek müminler onlardır. Onlara Rablerinin katında dereceler vardır. Mağfiret ve güzel rızık vardır diyor. Dikkat edin. Rableri katında diyor. Yani Rabbinin yanında diyor. Bu ayette cennet demiyor. Bu ayet dünyevi ve ahireti kalbinden çıkaranlar içindir. İşte bu yüzden bazıları ahiretten de zühd oldum, yani onu da kalbimden çıkardım demiştir. Bu söz küfür değildir arkadaşlar. Ayetleri doğru bir şekilde anlayın. Diğer ayetler onlar cennettedirler. Bu ayetler sizin gibi insanlar içindir. Niye? Çünkü istediğiniz neyse ibadetiniz de onadır. İsteğini dünya ise ibadetiniz de onadır. İsteğiniz ahiret ise ibadetiniz de ahirette cennettedir. Ama isteğiniz sadece Allah ise ibadetiniz de yalnızca onadır.
Tevhid diyoruz. Tevhid işte budur arkadaşlar. Tevhide cennet, ahiret ortak edilmez. Bunlar zaten Allah'ın vaadidir. Allah bunu zaten verecektir. Ama Allah'ı seviyorsak, ona ibadet ediyorsak, ona taat ediyorsak o zaman bu işlerde, bu taatimizde, bu yönelişlerimizde sadece Allah'ı bileceğiz. Geri kalanını kalbimizden çıkarmak gerekir. Kalp temiz olmak zorundadır. Sadece Allah. Bazıları size dese ki yani cennet onu siz ahireti bırakır mısınız dese ne diyeceksiniz? Şu anki bakış açınızla. Ama gelse sadece kalbinde Allah olan ve bu şekilde ibadet eden birine dese ki bu şekilde o da rahatlıkla diyebilir ki hayır, ben sadece Allah'ı istiyorum. Siz de diyebilir misiniz? Yani bu şekilde düşünenlere söylüyorum. <coughs> Zaten ayetler diyor insanların çoğu bilmez. İnsanların çoğu kalbinden cenneti, ahireti çıkarmadan Allah'a ibadet edemeyebilir. Ama bazıları vardır bu şekilde bu makama ermiştir. <coughs> Adn cennetinde güzel köşkler vaat etti diyor Allah. Onların rızasına ulaşma mertebesi ise hepsinden daha büyük bir lütuftur. İşte asıl büyük mutluluk da budur diyor. Tevbe suresi 72. ayet.